Devam. Baba Ali'ye de böyle yapınca sonu küsüyor amına koyayım ya. Alim vallahi şaka. Alim şakam Alim.
Polis ekipleri de Cumhuriyet Meydanı başta olmak üzere.
Dede niye pingi düştü amına koyayım?
Seni vatan haini pezevenk seni. Seni yediği kapa sıçan pislik seni.
Neyle yapacaksın kardeşim, neyle? Parayı nereden bulup getireceksin? Gel burada anlat. Öyle laf.
Arkadaşlar bugün hava gerçekten çok güzel. Biraz yağmur yağdı, sonra güneş falan çıktı. Bir de gökkuşağına... Gel buraya, gel. Gel buraya.
Oğlum bana değil, gerizekalı. Kemal!
Köpeğin adı Kemal mi?
Kemal!
Az uyuyun. Ya abi bu işin bu işin raconu nedir biliyor musunuz?
Bu efsane ya.
Normalde
Mermi sanki Polat Alemdar.
Sana çingene büyüsü yapacağım.
Yok yok. Bir dakika
Akaros, takaros, makaros. Oyun oynuyorsun takaros.
Vagabondçu. Agabond ya.
Amına koyayım memleket. Herkes çok dürüst. On numara. Kimle konuşsan konuş herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi. E gidersin kıza ne dersin yani senden hoşlanıyorum dersin. Ee, o da iş verirse mevzuya girersin yani. Ha tutup da mesela yolda düzgün giden bir kıza da ya senden hoşlanıyorum dedin mi adamın da anasını sikerler yani. Yerine gel. Ha baktın ki kızda böyle bir kıpırdama var sana karşı e gider teklif edersin yani. En fazla ne diyecek sana? Ee, Bak işine demem.
Bak işine demek.
Ananı sikecek hali yok amına koyayım. He.
Aa bu ne? Ana...
Benim ağladığım gün benim mezarımı kazın. <laughs>
Ay. Kokusu geldi ya direkt. Harbiden bak bu konuyu da konuşmuştuk hatırlarsanız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ım sen affet beni ya.
Yaptım. Demeyeceğim. Şimdi çöz. Hmm, hmm, nefis. Gerçekten nefis. Mük.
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 Mük. Anam.
Can you say Bismillah? What is it? Bis. Bismillah. Bismillah. Good job, you're now Muslim. Wallah, du kommst da nicht mehr raus. Don't forget, nichts essen Schweinefleisch. Muslim! I see you at Juma.
Gülme. Zaten moralimi bozar.
Tamam ki.
Erkek işi bu.
Erkek işi mi?
Caner, sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Vallahi izledik
Aramama gerek yok. Çünkü zaten arabada.
Yok bir sitemin, hayatta her şey kısmet. Soldu geçtim.
Evet, şimdi bu silahla abimin elindeki şeyi vuracağım.
Vur bakayım. Neymiş hocam bu?
Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Kimdir bu otuz altı esnik diyorsun?
Bak ya.
Lan!
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem.
Putain. Mais arrête, voilà, arrête. Mais...
Erkek evladı! Ananı sikerim ulan!
Bak.
Bir de bu yandan ölç baba. Şu yandan ölç.
Ne alaka? Bir de çomak çek.
Bir de şunu ölç baba. Bak.
Sarı desene.
Sarı.
Alayım sana bir kare. Komik mi?
Yok.
Loose. Yeah, we drinking on liquor and booze. Whoa, I'm looking like Gucci dude. Okay, I got them new shoes. No, this bitch go watch while I drip. Drip. I'm smoking on gas, I don't sip. Yeah, I hop in the club with a stick. Whoa.
Basarken sema karanlık, İbo'nun götüne basan çok.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! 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 İdam!
O ne amına koyayım ya.
Kokuyorlar karanlık.
Kokusu geldi amına koyayım ya. Bu ne bro?